Gerekli açıklamayı ben değil, avukatım hukuki yollardan yapacak. Bu saçmalığınız bağış olarak en azından geri dönecek.
Kuaföre gidiyorum. Yeğenin, ay pardon kanki sorarsa söylersin.
Sizden aldığım tazminatla kimsesiz çocukları doyuracağım. Yıldırım,
Konuşmamız gerek.
hoş geldin. Ben beklemiyordum. Konu hayat sanırım. Ben yalıda olanları bilmiyorum ama.
Konu Adnan Harmancı. O adamdan uzak duracaksın.
Sen şimdi benden ciddi ciddi gazete haberlerinin hesabını sormaya geldin. Doğru mu anlıyorum?
Umay, şaka yapmıyorum ben.
Ben de gülmüyorum zaten. Sadece anlamaya çalışıyorum. Yıldırım, sen ne zamandan beri benim özel hayatımla ilgileniyorsun?
Tehlikeli sularda dolaşmaya başladığından beri.
Tehlikeli sular. Daha açık konuşalım mı? Efendim? Duyamıyorum.
Bak, lütfen dediğimi dinle. O adamdan uzak dur.
Tamam. O zaman baştan başlayalım. Şu cevabını vermediğin sorudan. O adamı nereden tanıyorsun Yıldırım?
Umay, sana böyle bir şey yapma diyorum. Anlamıyor musun gerçekten?
Ben de sana neden diyorum. Sen ve hakkımda çıkan aşk dedikoduları yüzünden evimi basmak. Gerçekten o kadar tuhafsın ki. Yani neredeyse, neredeyse beni kıskandığını düşünmeye başlayacağım.
Oo. Hoş geldiniz Yıldırım Bey.
Hayatçım, yalıda olanları daha sonra konuşacağız. Şimdi müsaaden.
Annemin burada olduğunuzdan haberi var mı?
Anne,
Sana daha söylemedi demek.
neyi söylemedi hayat? Ne saçmalıyorsun?
Bilmem. Onu Yıldırım Bey'e soralım. Annemle aynı evde yaşayıp sabah solu teyzemin evinde alan Yıldırım Bey'e. Ne oluyor bana? Hı?
Doğru mu söylüyor? Ümran senin evinde mi kalıyor?
Hayat, izin verirsen teyzenle konuşacaklarımız henüz bitmedi.
Ha, benim de konuşacaklarım henüz bitmedi. Hatta en heyecanlı yerine geldim. Annem beyefendinin misafiri değil. Personeli artık. Annem beyefendinin yanına hizmetçinin kibarı yani.
Daha fazla kabalaşma.
Kabalık? Ben kabayım, siz çok kibarsınız Yıldırım Bey. Gece annemi hizmetçiniz yapıp sabah yemeden içmeden teyzeme koşup hesap sorarken siz çok kibarsınız ya.
Her neyse. Söylediklerimi sakın unutma, sakın.
Bir de üzülmüştüm ben bu adam için be. Dua etmiştim başına gelenlerden sonra. Ya yüzü kızarmadan annemin yanına hizmetçi yapan adam için dua etmiştim ben be. Dün gece bana ne olduğunu anladın mı şimdi? Söyleyemedim ya. Konuşamadım utancımdan. Ya annemin gurursuzluğundan utandım. O kadar utandım ki. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Benim annem o adamın evinde kalıyor demeye utandım. Onun kardeşiyle aldatmış ilk aşkının evinde hizmetçilik yapıyor demeye utandım ya. O adamın evini temizleyecek, odasını toplayacak, çarşaflarını değiştirecek. Ha, kirlilerini ya, kirlilerini yıkayacak benim annem. Ya para alacak ya, para alacak. Ekmek parasını o adamın kirlilerini yıkayarak alacak benim annem ya.
Hayat.
Kim gelmiş? Bugün misafir kabul günümüz demek. Benim annem kalkmış, ta yıllardan kızının ayağına kadar gelmiş.
Ne anlayışlı patronlar var değil mi? Daha ilk günden yatılı personellerine kızını görmesi için izin vermişler. Maaşından kesmesinler sakın. Ha bu arada patronunu gördün mü çıkarken? O da buradaydı. O da teyzeme gelmişti.
Gel. Gel buraya. Seninle yüz yüze konuşacağız.
Ekmek kapında konuştuk biz konuşacağımız anne. Ekmek kapında konuştuk.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
Anlayamazsın. Anlayamazsın sen benim ne hissettiğimi. Anlayamazsın çünkü... Çünkü benim ne hissettiğimi anlamak gurur ister. Gurursuz. Gurursuz.
Aylarca cehennem köyünde inzivada kalıp sonra bir anda gizli saklı, sessiz sedasız Yıldırım'ın evinde ortaya çıkmak. Yıldırım'ın yatılı hizmetlisi olarak. Gerçekten, gerçekten orada ne yapmaya çalıştığını sormaya korkuyorum.
Kork. Yerinde olsam ben de korkardım.
Bana bir tane, bir tane mantıklı açıklama söyleyebilir misin Ümran?
Sen hep demez misin? Sen hiçbir zaman mantığınla değil hep duygularınla hareket ediyorsun Ümran diye. Duygusal Ümran. Hep bu yüzden kaybediyorsun. Belki bu sefer benim duygularım sana kaybettirecektir.
Delirmişsin. Delirmişsin. Bunun başka bir açıklaması yok. O köye kapanıp aklını kaybetmişsin. Eğer aklını başına alıp bir an önce pılını pırtını toplayıp yalıdan çıkmazsan kızını da kaybedeceksin.
Ben önünde sonunda kızımı kaybetmeyecek miyim? Sen benim kapıma gelip ne dedin? Ben buradayım. Kızımın yanındayım. Sen neredesin Ümran? Demedin mi? Bunu ima etmiyor muydun tam olarak? Hı? Planın kızımı ve Yıldırım'ı almak. Şimdi ne oldu? Hı? Planın mı şaştı?
Gerçekten, gerçekten benimle tekrar oynamak mı istiyorsun? Hayır, anlamaya çalışıyorum. Orada yalıda hizmetçilik oynayarak ne kazanacağını düşünüyorsun?
Kazandığım zaman göreceksin.
<laughs> Biliyor musun? Karşımda ucuz bir taklidim gibisin. Gerçeğini yansıtamayacak kadar ucuz ve zavallı. İstediğin kadar taklit et. Sen benimle oynayamazsın. Buna cesaret edemezsin. Benim kadar suçluyken ve benden daha fazlasını kaybedecekken sen benimle oynayamazsın.
Aslında taklidini bilmem ama senin karşında eski Ümran yok. Her şeye cesaret edebilirim. Her şeye. Senin gözün karaysa benimki senden kara. Kızımı asla sana vermeyeceğim. Yıldırım'ı da.